Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? Gördüğünüz gibi büyük bir fincanda içtik. Daha çok ayrıntı detay çıksın diye de sizler adına niyetinize kapattım arkadaşlarım. Abone olan, beğenen, yorum atan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Sağ olun, var olun. Hadi bakalım. Niyetler yapılsın, dilekler tutulsun. Bakalım fincanımızda neler belirmiş. Kahveler, çaylar alınsın. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ve tabii ki özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarım Instagram hesabını açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz sevgili dostlar. Hiç vakit kaybetmeden bakalım niyetinize neler çıkmış. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. İlk dışarıdan başlayalım. Böyle e, nasıl söylesem bir ağaç dalı sanki su verilmemiş de purşamış gibi duruyor arkadaşlar. Yani bir kadına ne kadar çok sevgi verirseniz, saygı verirseniz, emek verirseniz o kadının o kadar güzel ve dinç olacağını göreceksiniz. Ama bir kadını huzursuz ederseniz, sevgisiz bırakırsanız, ilgisiz bırakırsanız bu kadın resmen bu ağaç misali kuruyacaktır arkadaşlar. Ve tekrar canlanması için de elinizden geleni yapmanız gerekiyor sevgili erkek takipçilerim. Çünkü bu kadının e, durgunluğu var yüzünde. Yani o yüzüne e, o yaşanılan sıkıntıların hepsi inanın vuruyor. E, ve bu durumu yine siz yaptığınız gibi yine siz düzeltebilirsiniz. Onun dışında e, bu kadının tamamen kalbini kırarsanız bu kadının bundan sonra kimseye eyvallahı olmaz. Yani yol yakınken e, bu durumu düzeltmenizi temenni ediyorum arkadaşlar. Ay, burada çok güzel bir şey çıkmış. Bir erkek ya şu anda rahatsız, ciddi bir rahatsızlığı var ya da rahatsızlanacak. E, bir kadın sanki bu e, erkeğin baş tarafına oturmuş. E, erkeğin de kafası kadının kucağına doğru eğilmiş arkadaşlar. E, yani bu kadın varlıkta yoklukta, sağlıkta hastalıkta hep bu erkeğin arkasında kalacak. Bu kadın hiç bıkmadan, usanmadan bu erkeğe yardımcı olacak. Eşi midir, annesi midir, kardeşi midir bilemiyorum ama bu kadın her zaman destekçisi olacak. Ve bu erkek bakın bir iş kazası da geçirebilir. Yani buna bağlantılı bir rahatsızlık da yaşıyor olabilir. Ama bu kadın sanki o erkeğin başını almış, ayaklarının üstüne yerleştirmiş ve sanki bu kadından destek alıyormuş gibi. Manevi bir güç oluyormuş gibi arkadaşlar. E, ve bu erkek yaşadığı bütün sıkıntıları, bütün hastalık problemlerini e, bence sevgili arkadaşlarım e, manevi olarak huzurlu olduğu için kısa sürede atlatacak gibi duruyor.
Burada bir ay yıldız ve bunun yanında uluyan bir kurt var. Ee, vallahi ben hepimize barış dolu bir yıl diliyorum arkadaşlar. Bu yıl sonuna kadar ve her zaman, her zaman sükunet ve barış olmalı zaten. Ee, burada küs olduğunuz kişilerle çok ani bir kararla barışma e, fikri oluşacak. Neden? Ee, siz bir şey yaşayacaksınız ve bundan sonra gerçekten hayatın kısa olduğunu, ölümlü dünya olduğunu ve böyle bir barışma içine girebilirsiniz. O yüzden asla e, büyük konuşmayın, olmaz demeyin, barışmam demeyin. Ölüm var, kalım var, hastalık var, düğün var, sağlık var. E, yüz yüze bakmakla zorunlu olduğunuz kişiler olabilir. Ve o yüzden e, burada küs olduğunuz özellikle iki kişi var ki çok ciddi boyutta küslük bunlar. E, bunların ikisiyle de bir barışma sağlanabilir arkadaşlarım şu an itibariyle. E, burada e, orta boylarda e, toplu bir kadın, fakat bunun etrafında üç kişi var. E, bu üç kişi de şöyle söyleyeyim arkadaşlarım. üç kişi de sanki kendilerini bu kadına yans, e, yaslamışlar. Maddi manevi olarak bu kadından güç alıyorlarmış gibi. Özellikle maddi olarak. Yani maddi olarak bir şeye sıkıştıkları zaman direkt bu kadının kapısını çalıyorlar. Bu kadından yardım istiyorlar. Bugüne kadar kimseyi geri çevirmemiş. Ve e, tabii ki elinden geldiği sürece de geri çevirmeyecek. Ama bence doğru bir alışkanlık değil. Belli bir yaşa gelindiyse herkes kendi parasını kendi kazanmalı. Yoksa alışmış kudurmuştan beterdir derler ya. E, yani e, alıştırmak da iyi bir şey değil. Ver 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 sürekli ver. E sizde bittiği zaman ne olacak? Yani bir de burasını düşünmek lazım arkadaşlarım. O yüzden çok alıştırmamak gerekiyor eğer etrafınızda böyle üç kişi varsa. Şimdi burada yengeç çıkmış. Yengeç ya da akrep burçları. Yani yengeçe de benziyordu, akrebe de benziyor. Zaten ikisi de birbirinden e, çok farklı değil. Ya yengeç ya akrep burcu arkadaşlarım, erkek ya da kadın takipçilerim. Ee, evet çok e, bazen çok agresif olduğunu kabul ediyorsunuz. Aslında insanları sevmeyi, pohpohlamayı çok seviyorsunuz. Ama sinirlendiğiniz zaman da gözünüz bir şey görmüyor. Ve bu siniriniz, öfkeniz çabuk geçiyor. Yani e, belli bir süreden sonra aslında e, pişman oluyorsunuz. Yaptıklarınızdan, söylediklerinizden pişman oluyorsunuz. E, ve o yüzden de birazcık e, sinirlerinize hakim olmalı. E, istenmeyen sözcükleri e, tartarak konuşmalısınız. Yoksa gerçekten bu kırdığınız kişiler ailenizden en sevdiğiniz kişiler de olabilir. E, ve onlar da sizden daha inatçıysa bu sefer manasız bir e, küslük oluşabilir aranızda. O yüzden e, yengeç ve akrep burçları bugünlerde özellikle e, sözcüklerinize dikkat etmenizde fayda var arkadaşlarım. E, yoksa sevdiğiniz kişilerin bile ve gerçekten sevdiğiniz kişilerin bile kalbini kırabilirsiniz.
Ee, burada nasıl olmuş arkadaşlar? Yani sanki el ele tutuşulmuş bir daire çizilmiş de halay çekiliyormuş gibi. Bu yakınlarda düğünü olanlar, bu düğünde büyük bir tartışma yaşanacak, büyük bir kavga olacak arkadaşlar. Artık alkolün verdiği etkiyle mi? Yoksa böyle her düğünde böyle iki günde, yani iki düğünden bir tanesinde muhakkak bir tartışma yaşanır. Artık alkolün verdiği etkiyle mi yoksa başka sebeplerden ötürü mü düğüne yansıyacak bilemiyorum ama e, bu halayda bir problem yaşanacak. Ciddi bir e, sıkıntı yaşanacak. Bir yarım saat, bir saat kadar, saat kadar sürebilir ve belki o düğün son anda hani e, artık oraya kadar olan olacak, olmayan da düğün bitebilir. Yani böyle ciddi boyutta e, bir tartışma yaşanacak gibi görünüyor arkadaşlarım. Şimdi burada e, bir dala oturmuş. E, sanki bir daldan iki tane elma, başka yok yalnız. E, vallahi bir elmanın iki, ikinci yarısıyım diyen arkadaşlarım. Bir elma düşünün, yarısı siz, yarısı da sevdiğiniz kişi. Evet, birbirinizi tamamlamıyor musunuz? Tabii ki tamamlıyorsunuz. E, fakat biriniz daha sakinken biriniz daha agresif. Biriniz kıskançlık duygularını bastırırken e, siz daha kıskanç. Ya da biriniz öfkeliyken öbürkünüz sakin kalıyor. Yani aslında birbirinizi gerçekten tamamlıyorsunuz. Tabii ki bu tamamlamanız yetiyor mu? Yetmiyor. Siz istiyorsunuz ki sizin ona söylediğiniz cümleleri duyabilmek, kulağınızla işitebilmek. Siz de bunu duymadığınız zaman ne oluyor biliyor musunuz? İşte ee, tamam artık kesin hayatında başka birisi var. E, neden işte açamıyorum? Yani gizli kutu gibi geliyor değil mi size? E, gizli bir kutu gibi. E, çözemiyorsunuz. Yani içinden ne çıkacak bilemiyorsunuz. Her gün ne sürpriz yaşayacaksınız bilemiyorsunuz. Duygularını bastıran aslında ketum birisiyle birliktesiniz. Yani karakteri gereği mi bilemiyorum. Belki baştan beri böyledir. E, baştan beri böyleyse hiç korkulacak bir şey yoktur. Ama baştan duyguları farklı, şimdi hal ve hareketleri farklıysa o zaman sizin ciddi bir konuşma yapmanızın e, zamanı gelmiştir diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani yapın. E, iki yetişkin insansa konuşmayı da bilmeli diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim.
Burada e, bir erkekten dolayı hanenize yansıyacak olan bir sıkıntı var. Bir erkekten dolayı. E, bu erkek gerçekten çok sakin bir yapıya sahip. E, yeri gelince tabii ki sinirleniyor ama şu anda bir sakin yapıya sahip. E, ama dediğim o ki arkadaşlarım, bu erkeğin maddi problemleri olabilir. Dışarıda yaşadığı problemleri olabilir. Size çok haneye yansıtmıyor olabilir ve bunları e, duyacak olabilirsiniz. Çok fazla tartışmaya gerek yok. İlk başta neden böyle bir şeyi yaptığını sorun. Eğer gerekli bir açıklaması varsa amenna. Ama tabii ki erkekler kadınlara göre daha büyük hatalar yapabiliyorlar maddi yönden. Çalıştıkları için, dışarıda oldukları için. E, tabii ki göz ardı edilebilir şeyler mi? E, eğer bu işin içinde kadın, kız, kumar, e, alkol yok ise e, anlaşılabilir bir durumdur. Ama eğer bunlar da var ise ve bu maddi e, problemler e, aileye de yansıyorsa orada demek ki ciddi bir problem vardır. E, yani o saatten sonra da yapılması gereken şey bellidir aslında. O yüzden e, hem hanenize, hem iş hayatınıza, hem aşk hayatınıza, hem sosyal çevrenize ben huzur diliyorum arkadaşlar. E, Allah hepimizi iyi insanlara denk getirsin. Hepinizi seviyorum. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.